Birinci soruda A böler B ifadesi A böler B demektir. Yani x böler on sekiz gibi okumamız lazım bunu. X on sekizi tam böler anlamında kullanılmış. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar x'in yerine iki yazdığımızda iki on sekizi tam böler mi? Evet, iki on sekizi tam böler. üç de on sekizi tam böler. altı yine on sekizi tam böler. dokuz on sekizi tam böler. Fakat dört on sekizi tam bölemez. Öyleyse cevap C şıkkı olmalı. İkinci soruda x böler elli, x böler otuz beş olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? X hem ellinin bir böleni hem de otuz beşin bir böleni olduğuna göre elli ile otuz beşi ortak bölen bir sayı olmalı. Bakın A şıkkı iki olabilir mi? iki elliyi böler fakat otuz beşi bölemez. O yüzden olmaz. beş olabilir mi? beş elliyi böler, beş otuz beşi de böler. Öyleyse cevap beş olabilir. Yani B şıkkı olacak aradığımız cevap. Üçüncü soruda yedi böler A olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olabilir? Arkadaşlar yedi böler A olduğuna göre A sayısı yedinin katı olan bir sayı olmalı. Yani A sayısı yedi K biçiminde bir sayıdır. E o zaman A şıkkındaki gibi yedi böler A kare. Şimdi yedi A'yı bölüyorsa A'nın karesini de böler. Çünkü A kare dediğimiz şey A yedi K ise A'nın karesi kırk dokuz K kare olur. E o zaman zaten bunun içinde yedi çarpanı olduğu için kırk dokuz K kare yediye tam bölünür. Bu yüzden A şıkkı doğru. yedi böler iki A, yedi A'yı tam böldüğüne göre bunun iki katını da tam böler. Öyleyse B şıkkı da olabilir. C şıkkına baktığımızda yedi böler iki A artı on dört. Arkadaşlar burada iki parantezini alarak yazılabilir. Bakın bu ifade iki çarpı A artı yedi. A zaten yedinin katı olduğu için yedi fazlası da yedinin katı bir sayı olacak. yedinin katı bir sayı da yediye tam bölünür. C şıkkı doğru olabilir. D, D şıkkı doğru olabilir. Yanlış olan seçeneği, yanlış olabilen seçeneği soruyor bize. D şıkkında yedi böler A eksi on dört demiş. Şimdi A yedi ile bölünebilen bir sayı olduğuna göre yedinin katı. Bunun on dört eksiğini düşündüğümüzde yine yedi parantezine alınabileceği için yedinin katı bir sayı elde edilmiş olacak. yedinin katı olan bir sayı da yedi ile tam bölünebilir. Dolayısıyla D şıkkı da doğru olabilir. E şıkkına baktığımızda A böler yedi ifadesi yanlış olabilir mi? E burada arkadaşlar A böler yedi demiş. Şimdi yedi böler A olduğuna göre A yedinin katı bir sayıysa bu yedi olabilir ama on dört de olabilir, yirmi bir de olabilir. E yirmi bir böler yedi ifadesi yanlış olur. Hani yedi böler yirmi bir olması lazım. Oysa ki yirmi bir yediyi tam bölemez. O halde E seçeneği yanlış olabilir. Diğerleri kesinlikle doğru. E seçeneği yanlış olabilir. Dördüncü soruda beş basamaklı üç yüz kırk beş A yedi sayısının üç ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar üç ile bölünebilme kuralı gereği sayının rakamlar toplamı Eğer üçün katıysa sayı üç ile tam bölünür. Eğer iki kalanını veriyorsa sayının rakamlar toplamı da üçün katlarından iki fazla olmalıdır. Rakamlarını verilenlerde toplayacak olursak üç, yedi daha on, on beş ve on dokuz var. on dokuz artı A üçün katlarından iki fazla olmalı. Şimdi üçün katlarında on dokuz civarlarında on sekiz olduğunu biliyoruz. Bakın on sekiz üçün tam katıdır. E, o zaman on dokuz üçün katlarından bir fazla. Yani on dokuz sayısı üç ile bölümünden bir kalanını verir. O zaman A'nın yerine bir eklersek, bir verirsek on dokuz artı bir yirmi, yirminin üçün katlarından iki fazla olduğunu görebiliriz. E, öyleyse A yerine bir gelebilir. E, bir geliyorsa bunun üç fazlası olan dört de gelebilir. Onun üç fazlası olan yedi de gelebilir. Bir üç fazlasını veremeyiz. on olur çünkü iki basamaklı bir sayı olmaması lazım. Rakam olması gerekiyor. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. bir, dört ve yediyi topladığımızda istenen cevap on iki olacak D şıkkı. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? seksen sekiz sayısı üçe tam bölünmez. Arkadaşlar rakamlar toplamına göre karar veriyorduk üç ile bölünmede. sekiz ile sekizin toplamı on altı yapar. on altının tekrar rakamlarını toplayabiliriz. yedi yapar. yedi üçün katı olmadığı için üç ile tam bölünmez. Bu doğru. yedi yüz yetmiş yedi sayısı üç ile tam bölünür. Rakamlarını topladığımızda yirmi bir. yirmi bir üçün katı olduğu için bu sayı tam bölünür. Bu da doğru. dört bin iki yüz dört sayısı üçe bölündüğünde bir kalanını verir. Rakamlarını toplarsak dört, iki, sıfır ve dördün toplamı on yapar. on sayısı üçün katlarından bir fazla olduğu için üç ile bölündüğünde bir kalanını verir. Bu da doğru. bin iki yüz elli yedi artı üç bin yüz beş sayısı üçe tam bölünür. Bunların ayrı ayrı üç ile bölümünden kalanlar üzerinden ilerleyebiliriz. E, bin iki yüz elli yediye baktığımızda rakamlar toplamı on beş olacak. on beş üçün katı olduğu için bu sayı üç ile tam bölünür. üç bin yüz beşe baktığımızda bunun da rakamlar toplamı dokuz yapar ve dokuz üçün katı olduğu için bu sayı da üç ile tam bölünür. E, iki tane üç ile tam bölünen sayıyı topladığımızda yine üç ile tam bölünen bir sayı elde edilir. Dolayısıyla D şıkkı da doğru. beş üzeri beş sayısı üçe bölündüğünde bir kalanını verir. Bunun için arkadaşlar sayının beşin beşinci kuvvetini hesaplamaya gerek yok. beş sayısının üç ile bölümünden kalan iki olduğuna göre beş üzeri beş, beşi hesaplamak yerine iki üzeri beşi hesaplamak yeterli olur. Bu da otuz iki yapar. otuz ikiyi rakamlar toplamı beş olduğuna göre beş de üçün katlarından iki fazla. Dolayısıyla bu sayının üç ile bölümünden kalan iki olmalıydı. bir olduğunu söylemiş. O halde E şıkkı yanlış olacak. Altıncı soruda beş basamaklı üç yüz kırk yedi A iki sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre A kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar dört ile bölünebilme kuralı sayının son iki basamağının dördün katı olmasıdır. Öyleyse son iki basamakta dördün katı olan on iki sayımız var. A'nın yerine bir geldiğinde bu sağlanır. E, A'ya üç verirsek otuz iki sayısı da yine dördün katı. Aynı şekilde A'ya beş, yedi ve dokuz rakamları da gelebilir. A'nın kaç farklı değer alabileceği sorulmuş. bir, iki, üç, dört, beş farklı değer olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevap E şıkkı olmalı.
Yedinci soruda eksi yirmi ile yetmiş aralığında x sayısı verilmiş. Bu aralıktaki x tam sayılarından kaç tanesi beş ile tam bölünebilen bir tek sayıdır? Arkadaşlar eksi yirmi ile yetmiş arasında hem beş ile bölünmesini hem de tek sayı olmasını istiyoruz. Bir kere sayının beş ile bölünmesi için beşin katı bir sayı olması gerekir. Aynı zamanda da tek sayı olması gerektiği söylenmiş. Öyleyse eksi on beş sayısı var. Bakın eksi on da beş ile bölünür ama bir tek sayı değildir. Eksi beş sayısı olabilir. Bu şekilde ilerlediğinizde sayıların onar onar ilerlediğini fark edebilirsiniz. beş, on beş, aynı şekilde yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş ve son olarak altmış beş sayısı bu istenilen koşulları sağlayacak. Burada kaç tane sayı olduğunu teker teker sayabilirsiniz ya da terim sayısı formülünden de gidebilirsiniz. Sayması çok kolay olduğu için sayalım. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz tane sayı var. Cevap bu yüzden C şıkkı. sekizinci soruda dört basamaklı beş yüz kırk bir A sayısı altı ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir sayı altı ile tam bölünüyorsa bu sayı hem üç ile hem de iki ile tam bölünmek zorundadır. Hem üç ile hem de iki ile. Şimdi üç ile tam bölünebilmesi için sayının rakamlar toplamı üçün katı olmalı. Sayının rakamlarını topladığımızda beş, dört daha dokuz. E, dokuz zaten üçün katı olduğu için bunları yok sayabiliriz. Öyleyse bir ile A'nın toplamı üçün katı olması için A'nın yerine iki gelebilir. bir artı iki üç olduğundan. E, üç ile bölünme kuralına baktığımız için sonraki değerleri üçer ekleyerek bulabiliriz. iki, beş ve sekiz olacak. Diğer yandan üç ile bölünme koşulunu bitirdiğimiz için ikiye bakmak zorundayız. Sayının iki ile tam bölünebilmesi için birler basamağının ikinin katı olması lazım. Yani A yerine e, çift sayı gelmek zorunda. Öyleyse beş gelemez. A'nın yerine bu durumda iki ya da sekiz gelebilir. Bu alabileceği değerler toplamı da iki artı sekizden on olacaktır. Dokuzuncu soruda A B iki basamaklı sayısı üçe tam bölünmektedir. Buna göre üç basamaklı A yedi B sayısının üçe bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Şimdi A B iki basamaklı sayısı üçe tam bölünüyorsa demek ki A ile B'nin rakamları toplamı üçün katı olan bir sayı olmalı. A artı B üç K biçiminde bir sayı olacak. E o zaman üç basamaklı A yedi B sayısının üç ile bölümünden kalanı bulmak için bunun rakamlar toplamına bakalım. A artı B artı yedi olmalı. Şimdi A artı B zaten üçün katı bir sayı olduğuna göre yedinin üç ile bölümünden kalana bakmak sayının kalanını bulmak için yeterlidir. yediyi de üçe böldüğümüzde kalanın bir olduğunu görebiliriz. Öyleyse A yedi B sayısının üç ile bölümünden kalan daima bir olacaktır. onuncu soruda üçer basamaklı x, y, z doğal sayıları için aşağıdakiler biliniyor. Birincisi x sayısının birler basamağındaki rakam tek sayıdır. İkincisinde y sayısı onlar basamağındaki rakam tek sayıdır. Üçüncüsünde z sayısının yüzler basamağındaki rakam tek sayıdır. Buna göre x, y, z sayılarından hangileri dörde kesinlikle tam bölünmez? Arkadaşlar dörde bölünme kuralı sayının e, son basamağıyla, yani birler basamağı ve onlar basamağıyla, son iki basamağıyla ilgiliydi. Öyleyse son iki basamağına bakıp buna göre karar verebiliriz.
Öyleyse e, birinci öncüle bakarsak x sayısının birler basamağı bir tek rakam olduğuna göre e, sonu bir, üç, beş, yedi biçiminde veya dokuz biçiminde bir sayı olacak. Şimdi bu bir tek sayı demek. Bir tek sayının dörde bölünmesi imkansız. Öyleyse birinci öncülümüz kesinlikle dörde bölünmez diyebiliriz. ikiye baktığımızda y sayısının onlar basamağındaki rakam tek sayı. Şimdi onlar basamağı tek sayı olduğu halde e, birler basamağı bu koşulu sağlayıp dört ile bölünen bir sayı bulunabilir. Örnek vermek gerekirse üç yüz on iki sayısı. Bakın on iki dördün katı olduğuna göre bu sayı dört ile tam bölünebilir. Bizden kesinlikle bölünemeyeni istediği için ikinci seçenek yanlış olacak. üçe baktığımızda z sayısının yüzler basamağındaki rakam tek sayı. E, ikinci öncülde verdiğimiz örneği burada da kullanabiliriz. Yüzler basamağı tek olmasına rağmen sayı dört ile tam bölünebilir. Öyleyse bu verilenlerden yalnızca birincisi, yani yalnızca ilk sayı, x sayısı kesinlikle dörde bölünmez, diğerleri bölünebilir. on birinci soruda üç basamaklı yetmiş üç A sayısı dörde bölündüğünde iki kalıyor. Buna göre A rakamı kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar dört ile bölünme kuralı son iki basamakla ilgiliydi. Öyleyse bu sayının son iki basamağı dördün katlarından iki fazla olmalı. Şimdi yedi yüz otuz sayısını düşünebiliriz bakın burada. E, son iki basamak yirmi sekiz olsaydı dört ile tam bölünürdü. O zaman onun iki fazlası olan yedi yüz otuz sayısı dört ile bölündüğünde iki kalanını verir. Şimdi ilk bölün, ilk kuralı sağlayanı bulduktan sonra dört ile bölünme kuralına baktığımız için buna dört ekleyerek ilerleyecek olursak yedi yüz otuz dört ve yedi yüz otuz sekiz istenen koşulları sağlar. O halde A'nın yerine sıfır, dört ve sekiz olmak üzere üç farklı değer gelebilir. on ikinci soruda dört basamaklı elli bir A altı sayısı üçe ve dörde tam bölünebiliyor. Buna göre A rakamının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar üçe tam bölünebiliyorsa rakamlar toplamı üçün katı olmalı. Rakamlar toplamına bakarsak beş, bir, altı toplamda on iki yapar ve bir de A sayısı var. Tabi burada A rakamı da var. on iki zaten üçün katı olduğuna göre demek ki A'nın üçün katı olması yeterli olacak. E bu durumda A'nın yerine üçün katı olan rakamlar sıfır, üç, altı ve dokuz gelebilir. Bu bakın üç ile bölünme kuralı gereği yazdığımız durumlardı. Şimdi aynı şekilde dört ile tam bölünmeyi de sağlaması gerekiyor. E bu rakamlardan yerine koyduğunuzda dört ile bölünmeyi sağlayan seçenekleri arıyorsunuz. Şimdi sıfırı yerine koyarsanız sıfır altı olur ve son iki basamak sıfır altı olursa sayı dört ile tam bölünmez. Demek ki sıfır olmaz. üçü yazacak olursak otuz altı olur son iki basamak. otuz altı dördün katıdır. O halde dört ile bölünme gerçekleşir. altıyı yazdığımızda altmış altı, bu dördün katı değil. Öyleyse altı olamaz. dokuz yazarsak doksan altı, dördün katı olduğu için dokuz da olabilir. Bu durumda A'nın yerine gelebilecek değerlerin toplamları üç artı dokuz eşittir on iki olacak. Cevap A şıkkı.
on üçüncü soruda üç basamaklı A altı B tek sayısının beş ile bölümünden kalan dörttür. Arkadaşlar bir sayının beş ile tam bölünmesi için birler basamağı sıfır veya beş olmalı. E, dört kalanını vermesi için sıfır veya beşten dört birim fazla olması gerekir. Yani son basamak dört veya dokuz olmalı. Ancak burada sayının tek olduğunu söylediği için dört olması imkansız. Öyleyse B kesinlikle dokuz olmak zorundadır. A altı dokuz şeklinde bir sayımız oluştu. Şimdi buna göre aynı sayının dört ile bölümünden kalanın kaç olduğu sorulmuş. dört ile bölünme için son iki basamağa bakmamız gerekeceğinden sadece altmış dokuzu dörde bölüp kalanı bulmamız yeterli. E, son iki basamak altmış sekiz olursa dört ile tam bölüneceğine göre altmış dokuzdan altmış sekizi çıkardığımızda cevap bir olur. O halde istenen kalan da bir olmalıdır. on dördüncü soruda üçe tam bölünen üç basamaklı beş A A sayısı dörde bölündüğünde B kalıyor. Buna göre B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar üçe tam bölündüğüne göre rakamlar toplamı üçün katı olmalı. Rakamlarında iki tane A var, bir tane beş var. Bu işlemin sonucu üçün katı bir sayı çıkmalıymış. Şimdi buna göre bu sayının dört ile bölümün, bölündüğünde B kalanı verdiğini biliyoruz. B'nin neler olabileceği sorulmuş. Şimdi bu toplamın üçün katı olabilmesi için A'nın yerine neler gelebileceğini bulalım. Bakın A'ya bir, A'ya sıfır yazdığımızda beş çıkar, üçün katı değil. bir yazarsak yedi olur, üçün katı değil. iki yazarsak dokuz olur ve üçün katı çıkar. Demek ki iki gelebilir. üç yazdığımızda altı artı beş on bir, üçün katı olmaz. dört için yine sekiz artı, sekiz artı beşten on üç sağlamaz. beş değerini yazarsak beş çarpı iki on, beş daha on beş, üçün katı. Gördüğünüz gibi sayı değerleri üçer artarak devam edecek. Öyleyse bir sonraki değeri sekiz olacağını söyleyebiliriz. Şimdi A'nın yerine iki değerini yazarsam sayı beş yüz yirmi iki olur. beş yazarsam beş yüz elli beş ve sekiz değerini yazarsam beş yüz seksen sekiz olur. Şimdi bunun dört ile bölündüğünde elde edilen kalanlarının neler olduğunu bulacağız. Son iki basamağa bakarsak yirmi iki, yirmi ikinin dört ile bölümünden kalan iki. Öyleyse B iki olabilir. beş yüz elli beşe baktığımızda elli beşin dört ile bölümünden kalanı bulalım. elli iki olursa dört ile tam bölünürdü. Öyleyse elli beşin dört ile bölümünden kalan üç olur. Öyleyse B üç olabilir. Son olarak seksen sekize bakalım. Bu tam olarak dördün katı bir sayı. Öyleyse kalan burada sıfır olabilir. Şimdi B'nin alabileceği değerler toplamı da iki, üç ve sıfırın toplamından beş olur. Cevap C şıkkı. on beşinci soruda dört basamaklı on A A sayısı üçe ve dörde tam bölünebiliyor. Buna göre A kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar dörde tam bölünüyorsa son iki basamak dördün katı olmalı. Öyleyse bu on, sıfır, sıfır biçiminde olabilir. Sonrasında on, yanına bakın bir yazdığımızda on, bir, bir, bir kere on bir olacak son iki basamak dördün katı olması mümkün değil. iki yazdığımızı düşünürsek yirmi iki, yirmi iki de dördün katı değil. üç, otuz üç, dördün katı değil. dört yazdığımızda kırk dört dördün katı. Öyleyse demek ki son iki basamak sıfır, sıfır, dört, dört ve sekiz, sekiz biçiminde olmalı. Diğer durumları da bu şekilde bulabiliriz.
Şimdi dört ile bölünmeyi sağlattık. Bunlardan üç ile tam bölünenleri almamız lazım. Rakamlar toplamı üçün katı olmalıydı. E, bir, sıfır, sıfır toplandığında üçün katı çıkmaz. E, ikinci sayımıza bakarsak dört, sekiz, dokuz, dokuz üçün katı olduğu için bu sağlar. Üçüncü sayıda da sekiz, sekiz ve biri topladığımızda on yedi yapar. üçün katı olmadığı için bu da olmaz. E, öyleyse A'nın yerine gelebilecek sadece dört, yani bir tane değeri vardır. Cevap A şıkkı. on altıncı ve son sorumuzda dört basamaklı ve rakamları farklı dokuz M sekiz N sayısı beşe tam olarak bölünebilmektedir. Şimdi bu sayı beşe tam olarak bölünüyorsa birler basamağı sıfır ya da beş olmalı. Öyleyse dokuz M sekiz sıfır ya da dokuz M sekiz beş biçiminde bir sayı olmalı. E, rakamlar farklı koşuluna dikkat edeceğiz. E, M artı N toplamı en çok kaç olabilir? Şimdi N'nin yerine tabii en büyük sayının gelmesi için beş koşulunu düşünmek daha mantıklı bir tercih olur. Öyleyse M'nin yerine en çok ne gelebilir? M için herhangi bir koşul kalmadı. Sadece rakamları farklı koşulunu düşünmek yeterli. E, dokuzu ve sekizi yazamayacağımıza göre M yerine yazabileceğimiz en büyük e, değer yedi olacaktır. E, bu durumda M ile N'nin toplamı da yedi ile beşin toplamından on iki çıkar. Cevap bu yüzden A şıkkı olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümü